Herkese merhaba şimdi Hakan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün farklı Granny modu açır. Şu an Granny'miz hakikaten doğum günü açır. Bunun doğum günü kutlayacağım valla. Arkadaşlar bakın, Granny pastası var. Arkadaşlar arkada dede var. Granny şu an arkadaşlar doğum günü. Onun doğum günü kutlayacağım arkadaşlar. Valla bu mod aslında Granny doğum günü modu arkadaşlar. Böyle mod buldum valla. Çok değişik modda bulayım ya. Modu ben buluyorum valla. Modu ben buluyorum valla. Kimse mod bulmuyor. Arkadaşlar bakın şu an Granny şu an pasta üflüyor galiba. Görüyorsunuz bakın Granny şu an pasta üflüyor. Şimdi hazır mısınız? Abone olmayı lütfen arkadaşlar. Bak lütfen abone atın ya lütfen. Şimdi başla bak. Arkada müziği vereceğiz şimdi. Arkada müziği vereceğiz. Bak hazır mıyız? Dur pardon bir saniye. Arkadaşlar şimdi bizim müzik burada. Ay pardon.
Bence
Bence app'ten.
Ay pardon vallahi. Biraz bekletmem lazım. Evet arkadaşlar geldim. Biraz reklam çıkabiliyor. Çok kusura bakmayın ya. Hazır mısınız? Başlıyorum valla. İyi ki doğdun. Büyük anneciğim.
Babaanneciğim, yeni yaşın mutlu olsun babaanneciğim.
Aslında bunun Granny şeyi yoktu vallahi arkadaşlar. Büyük anne Granny yani. Granny'nin büyük anne arkadaşlar. Onun müziğini falan buldum da. Burada Granny demiyor. Büyük anne diyor. <gasps> Onun müziğini bulamadım arkadaşlar. Büyük anne yani. Büyük anne. Büyük baba yani. Evet şimdi asıl oyuna geldik değil mi? Hazır mıyız? Hazırsınız arkadaşlar. Hazırsınız. Şimdi oyuna gelelim bak. Oyun burada. Granny'miz şu an doğum günü arkadaşlar. Granny şu an doğum günü kutluyor. Hazırsanız Granny'miz şu an doğum günü modunu oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet şimdi hazırsanız başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar bakın. Granny Birthday mod. Arkadaşlar bakın bak çok güzel valla. Bu modu ilk defa oynuyorum ha. Dur bir dakika kamerayı değiştireyim ya. Kamera ne böyle ya? Kamera, kamera, kamera. Evet şöyle başlayalım arkadaşlar. Evet şimdi başlıyoruz. Evet doğum günü başladı. Doğum günü modunu oynuyor şu an bak. Bu modu ilk defa oynuyorum. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet ses en son ses galiba. Tamam hazırsanız bak başlıyoruz. Abone etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone edin bak. Destek için beklesin yani. Acaba Granny nasıl? Aa, ama her tarafta şey var değil mi? Ha, Granny kutlama şeyi var ya, onu her tarafa bunu koymuşlar. Vallahi gene diyormuş vallahi. <laughs> Akşam Granny doğum günü kutluyor. Oo, parti şeyleri. Aa, tuvaletler normal zaten de. Dur, acaba Granny nasıl acaba? Aa, şu Granny çok merak ettim şimdi. Hakikaten Granny doğum günü. Arkadaşlar. Granny şimdi doğum günü kutlayacağız.
Evet şimdi gelsin bak Granny'cik. Granny niye gelmedi ya? <laughs> Ayşe Granny niye gelmedi Granny? Granny. Selam Granny. Dur şimdi çağırmam lazım ya. Çağır gel Granny. Ha şimdi gelir bak. Şimdi gelir. Oo. Ay yukarıdan geldi. Ama Granny geldi aşağı. Dur bir dakika şimdi. Şey yapacağız şimdi. Doğum kutlayacağız. İyi ki doğdun Granny. İyi ki doğdun Granny. Granny var aşağı bak çok güzel olmuş vallahi. Elbise de giymiş. Ana oldu lan böyle. <laughs> Bak girdim galiba orada ya. Aşağı Granny kafete bak değişmiş aşağı valla. Granny kafete değişmiş. Hakikaten. Doğum günü kafede giymiş valla. Ben beğendim valla. Ama şimdi Granny pastası bulmamız lazım. Dur bir dakika. Granny pastası var mı acaba? Evet şimdi araba yapmamız lazım. Araba ne yapıyor? Araba yapmamız lazım ya. Lan Granny hakikaten buradan geldi ha. Aşağıdan gelmesi lazımdı. Aa dur. Aa şuradan açınca gerçek Granny çıkıyor değil mi? Aa Granny geldi galiba arkadaşlar. Doğum günü Granny geldi mi? Ay bak girdi mi lan? Aa aşağı. Bak ya. Saklanmam lazım. Saklandım. Saklandım ya. Beni buldu valla. Beni buldu resmen ya. Beni nasıl buldu? Ay yattım çıktı yine ya. Evet arkadaşlar yattım çıktı geldim yine. Yattım çıkıyor bazen vallahi oyunda ya. Evet hazırsınız 3. part. Ben geldim vallahi. Onda bizim şey bulmamız lazım. Kitap nerede? Kitap bulmamız lazım. Ay bug'a giriyor oyun ha. Of oyun bazen bug'a giriyor ya. Evet sonunda böyle. Ay aşık Granny geldi gene. Arka bahçe nasıl? Arka bahçe normal bulduk ya. Evet Granny hakikaten kapan koydu gene. Ha kapan koydu. Ben buraya gireyim mi lan bakayım. Aa gelmiyor. Ama Granny ne yapıyor ya? Kapıyı kırıyor galiba bu. Ha, geldi gene ya. O Granny neye geldi gene ya? Gene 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 gene. Ay. İçeride içerideyim valla. Ha, içeri girdi şimdi. Aa bu aşağısı da var şunun. Aa bunun aşağısı da var şunun ya. Aa kitap buldum galiba. Kitabı bulduk sonunda. Kitap güzel çıktı valla. Ya şimdi gerçek yerini koydu değil mi? Ona açıyorsun gerçek yerini çıkıyor. Gerçek yerini bulacağız şimdi.
Ne? Evet arkadaşlar geldik gene. Ufak bir sorun vardı, geldim. Evet şimdi beni araba yapıp ay bir kitap vardı ha. Şu kitap açmam lazım ya. Ama Granny geldi, gene geldi. Oha ne oluyor lan Granny? Ama Granny bize fake atıyor ya. Anam Granny arkamdan geliyor ha. Aşağıdan gelmiyor bu. Of. Ben gene reklam koydu. Ha, farklı ay son güne geldim arkadaşlar. Ama bu Granny valla bize fake attı ya. Dur onu aşağı çekmem lazım. Evet şu doğum günü Granny'i aşağı çekeceğiz. Bence Granny bu kattan geliyor ya. Bu kattan geliyor bu. Granny bu kattan geliyor. Nasıl aşağı ineceğiz? Tamam aşağı iniyoruz. Mesela Granny hakikaten ay aşağıdan geldi ya. Hani şu kattan çıkıyor bazen. Granny niye böylesin Granny ya? Granny ne yaptın Granny? Granny böyle geldi. Hey, geldi gene. Ve şimdi beni bulamaz. Ben saklandım artık. Ama şu Granny niye aşağıdan geldi? Bazen yukarıdan geliyor ya. Evet şimdi şu kitabı açarsam vallahi çok iyi olur ha. Evet şimdi kitabı koymam lazım. Ay kitap burada diyor. Ay kitap düşmüş ya. Kitap düştü aşağı vallahi. Bir saniye aşağı. Gerçek Granny. Aa şunu açınca şimdi anahtarı verecek bize şimdi. Şimdi yapmamız lazım son gün ya. Dur gideyim de ben de. Dur bir dakika bir saniye. Ha, şu anahtarı vermesi lazım ya şimdi benim. Ama şu anahtarı verecek. Ah gidiyor aşağı bak. Gidiyor. Görüyorsunuz bak. Gerçek Granny bu. Evet şu an gidiyor vallahi bak. Bu bizi büyük anne gerçek Granny. Dur şimdi ses çıkacak şimdi buradan ya. Dur şimdi buraya gelecek. Evet geliyor galiba aşağı şimdi. Bir yerde şimdi mefta olacak. Bak şimdi anahtarı verdi şimdi. Aldı gidiyor vallahi. Evet son gidiş. Evet şimdi son gidiş yapacak şimdi. Son gidiş değil mi? Son gidiş. Ah gitti galiba. <laughs> Şuradan anahtarı alamıyorum değil mi ya? Şimdi Granny gelecek bize jumpscare yapacak. Evet şu an Granny buraya geliyor. Evet şimdi Granny'i beklememiz lazım. Ha bak gitti aşırı. Anahtarı almam lazım ya. Anahtarı niye almadım ben? Ha geldi aşağı bak. Doğum günü Granny geldi ya. Hadi Granny gider misin ya? Aşağıdaki şeyi açmamız lazım. Evet doğum günü gitti galiba. Hadi bakalım biz de gideceğiz.
Ha, şunu almam lazım. Aşağı açacağız şunu anahtarı. Dur. Granny buraya çağırayım mı? Granny. Aa, gelmiş hemen. Granny, Granny, Granny. Hemen aşağı, hemen aşağı dur. Aşağı aşağı gelmem lazım hemen. Aa, panda koymuş ya. Ay bir kapanı ne zaman koydum buraya? <laughs> Kapan koymuş. Lan gidemedik yine. <laughs> Aa, işte ölüm sahnesine geldik. <laughs> Kapan koyduk, kaçamadık yine. Aa, şimdi bizi öldürecek aşağı doğum günü Granny. Aşağı düşeceğiz Allah şimdi. Aşağı düşeceğiz. Evet, böyle şimdi bizi vuruyor. Mahvedildik. Allah. Evet arkadaşlar. Doğum günü modu böyle arkadaşlar. Doğum günü modu beğendiyseniz abone olun. Devamı gelecek. Abone olun arkadaşlar. Hoşçakalın.